Herkese merhabalar. Los Angara's MotoVlog takipçileri. Arkadaşlar bugün bir konuya değinmek istiyorum ben. Ya bu yeni araçlarda özellikle bunu genelde bayanlar yapıyor. Yani ben görüyorum, devamlı görüyorum. Abi yeni araçlarda kontağı açtığın zaman gündüz öndeki gündüz led farları varsa onlar yanıyor veya ampul led, ampul gündüz farları varsa onlar yanıyor. Tabi gösterge ışıkları da yanıyor yeni nesil araçlarda. Eskisi gibi değil. Tabi bunu bilmeyen hanımefendiler akşamları özellikle marşa basar basmaz kontağı açar açmaz gösterge ışıkları ve gündüz farları yandığı için bunlar sanıyor ki önümüzdeki farlar da yanıyor. Zaten caddelerde, sokaklarda aydınlatmalar var. Farkına varmıyorlar. Ta ki zifiri karanlık bir yere girene kadar. Yani bu da tehlike oluşturuyor tabii ki. Arka stoplar, arka farlar yani doğal olarak onlar da yanmıyor. Bunlar böyle bu şekilde yoluna devam ediyor. Yani bu şekilde ben kaç tane gördüm. Ya sakat bir durum abi. Yani düşünsene far yanmıyor. Arka stop yok. Arka stop yok. Ondan sonra işte motorcu görmedi, çarptı, kaza yaptı. La kardeş, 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 kardeş. Hanımefendi, ablam, canlı yerim. Yani bunu akşamları ya yakmaya alışkanlık et ya da far anahtarında otomatik yani auto modu varsa orada tut ya. Akşam sensör hani hava karardığı zaman, tünele girdiği zaman kendisi yansın farların. Uğraşma, bizi de uğraştırma. Yani kendini de başkasını da tehlikeye düşürme yani. Yapma bunu. Yani onun yanında da birkaç gene bir derleme hazırladım arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Vlog 7. Trafik günlüğüm. İyi seyirler dostlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Cansınız.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar.
Farını yok, farını. Farını yok, farını. Tövbe tövbe estağfurullah ya. Buldu mu abi?
Efendim?
Buldu mu?
Az kaldı bulacak.
Az mı kaldı?
Haydi.
Ne arıyorsunuz abi?
Aradığımızı.
Altın.
Var mı burada altın?
<laughs> Yok abi, ne arasın ya. Hadi bak. Hadi abi. Kolay gelsin. Allah'ım ya.
Gerçekten öyle bir şey yapmayacaksın, değil mi?
Maşallah abi. Kazasız belasız. Abi kaç cc bu? 1800. Hay maşallah. Yok abi. Yemek abi, yemek. Yemek. Yemek abi, radyasyon olmaz ki, geçmez ki oradan.
Abi ben onu görmem lazım. Aç.
Şeyin yok mu abi? Dedektörün yok mu?
Abi bir aç bakalım abi.
Abicim her gün geliyor ya, buraya bırakıyoruz ya.
Tamam, görelim abi. Görünme geldi görünme.
Ha.
Ama radyasyon.
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Ne olmaz. Tamam buyurun.
Buyurun hanımefendi. Neslihan Hanım'ın. Neslihan Arslan. Gelip buradan alıyor kendisi.